Merhaba, tığ örgü derslerimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün tığı nasıl doğru tutacağınızı ve örgüde en sık kullanılan temel ilmekleri öğreneceğiz. Kalem tutuşu mu size daha uygun yoksa bıçak tutuşu mu? Hadi birlikte keşfedelim. Ayrıca zincir ilmek, sık iğne, trabzan gibi temel tekniklerle örgüye sağlam bir başlangıç yapacağız. Hazırsanız tığınızı ve ipinizi alın, başlayalım. Tığ nasıl doğru tutulur? Bu yöntemde tığı sanki bir kalem tutuyormuşsunuz gibi tutarsınız. Başparmak ve işaret parmağınızla tığın sapını kavrarsınız, orta parmağınız ise alttan destek olur. Bu tutuş el hareketlerinizi daha hafif ve zarif hale getirir. Özellikle ince iplerle ya da küçük motiflerle çalışırken tığ üzerinde daha iyi kontrol sağlar. Ama şunu da bilmekte fayda var. Eğer çok sıkı tutarsanız veya uzun süre aralıksız örerseniz bileğinizde biraz ağrı hissedebilirsiniz. O yüzden ara sıra elinizi gevşetmek iyi olur. Bıçak yöntemi. Bu yöntemde tığı sanki bir bıçak tutuyormuşsunuz gibi elinize alırsınız. Tığın sapı avuç içinde durur, baş parmak ve işaret parmağınızla yön verirsiniz. Bu tutuş genellikle eli biraz daha sağlam ve kontrollü hissettirir. Özellikle kalın iplerle veya büyük projelerde örerken tercih edilir. Hangisinin doğru olduğunu söylemek zor çünkü herkesin eli farklıdır. En iyisi her iki yöntemi de deneyip hangisinin sizin için daha rahat olduğunu bulmaktır. Önemli olan örerken elinizin rahat ve gevşek kalmasıdır. Eğer eliniz kasılıyorsa biraz ara verin ya da tutuşunuzu değiştirin. Temel ilmek türleri. Tığ işi yaparken farklı desenler ve dokular oluşturmak için birkaç temel ilmek türü kullanılır. Bu ilmekler bütün örgü projelerinin temelini oluşturur. En temel ve basit ilmeği hemen hemen her örgü bu ilmekle başlar. Şimdi adım adım yapalım. Tığı eline al, ipi başına dolayarak hazırla. Tığı ipliğin altından geçiriyorsun. İpi tığın içinden çekiyorsun. İşte küçük bir halka oluştu. Bu halkaları üst üste ekleyerek istediğin uzunlukta bir zincir oluşturabilirsin. Görüyorsun, hem hızlı hem de örgüye temel oluşturuyor. Bu zincir ilmek başlangıç noktası ve dantel kenarları için de mükemmel. İkinci, yarım ilmek en kısa ilmek türüdür. Yapması çok kolay. Tığ ipliğe batırıp hemen çekiyorsun. İlmek kısacık oluyor. Küçük ama örgüye çok güzel bir dokunuş katıyor.
Üçüncü, sık iğne hemen her örgü deseninin temelini oluşturan ilmektir. Düzgün ve sıkı bir doku verir, örgüyü sağlam tutar. Neredeyse tüm modellerde başlamak için kullanılır. Önce zincir ilmekten başlıyoruz. Tığı bir ilmeğe batırıyoruz. İpi tığa doluyoruz, iplik alıyoruz. İpi ilmekten çekiyoruz. Tığın üzerinde iki ilmek oluyor. Şimdi bu iki ilmeği birlikte çekiyoruz. İşte bir sık iğne tamamlandı. Bu işlemi zincirin tüm ilmeklerine uygulayarak düzgün ve sıkı bir temel sıra oluşturuyoruz. Örgüye sağlamlık katan en önemli ilmeklerden biri bu. Trabzan sık iğneden uzun. Önce ipi tığa alıyorsun. Yani tığı eline al, ipin ucunu başına dolayabilirsin. Şimdi tığı ilmeğe batırıyorsun. Hayal et, bir ilmeği yakalıyorsun. Sonra ipi çekiyorsun, tığın üzerinde 3 ilmek oluyor. Şimdi iki ilmeği birlikte geçiriyorsun. Sonra kalan iki ilmeği de birlikte ve işte trabzan hazır. Görüyorsun, hem hızlı hem de örgüye hafif, dantel gibi bir hava katıyor. Beşinci, çift trabzan. Çift trabzan trabzandan daha uzun. Yani örgüye daha bol ve dantel gibi bir görünüm veriyor. Yapması çok basit. Önce ipi tığa iki kez doluyorsun. Sonra tığ ilmeğe batırıyorsun. İpi çekiyorsun. Tığın üzerinde 4 ilmek oluyor. Şimdi sırayla ikişer ikişer geçiriyorsun. Ve işte çift trabzan hazır. Hem uzun hem örgüye hafif bir hava katıyor, değil mi?
Harika. Bugün tığ tutmayı ve temel ilmekleri öğrendik. Kalem veya bıçak yöntemiyle kendinize en rahat olanı bulun. Zincirden çift trabzana kadar tüm temel ilmekleri artık biliyorsunuz. Örgü yaparken keyif alın, eliniz rahat olsun ve yaratıcılığınızı konuşturun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.